Bir önceki videomda Efes turuyla biten gezimize ikinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İstikametim Selçuk Söke Milas Yatağan üzerinden Kaş'a doğru gitmek. Yaklaşık olarak 400 kilometre civarı yol yapıyor. Eğer geç kalırsam yolda uygun gördüğüm bir yerde de kalabilirim. İlla Kaş'a varacağım diye bir şey söz konusu değil. Burada Meryem Ana da var. Onu da başka bir zaman gideriz. Şimdi pek vakit yok. Burada gezecek çok yer olduğu için Artemis Tapınağı da var. Dünyanın 7 harikasından biri sayılan. O da zaten 2 tane sütun kalmış. Onu da artık bir dahaki gezide kısmetse. Motosikletime yan çantaları falan takınca arka çanta falan gayet heybetli oldu. 125 cc olmasına rağmen gayet gidişinden, yol tutuşundan memnunum. Bunun tek şeyi işte şarj soketi yokmuş. Buna şarj soketi taktırdım. Sağda ufak bir boşluk varmış. Orada sanki orijinalmiş gibi oldu. Sırıtmıyor. Şimdi buradan sola dönerek Kuşadası istikametine dönüyorum. Yan çantalarım olduğu için öyle fazla bir motoru yatıramıyorum. Daha ilk defa olduğundan ileride zamanda sürdükçe bunların da daha alışacağımı tahmin ediyorum. İşte ilk yan çantalar olduğu için şimdi fazla zorlamıyorum. Bu gece Selçuk'ta konakladım. Benzin istasyonunda çadırımı kurdum. Kampımı yaptım. Kahvaltımı falan da orada yaptım. Selçuk ufak, güzel, şirin bir Anadolu kasabası. Yani ben çok beğendim. Luna Parkı falan da vardı. Ama tabii ben gitmedim, şey yapmadım. Öyle geçtim gittim. Kuşadası'na yaklaşık olarak 15 kilometre kadar bir yol kaldı. Eğer yol Kuşadası'nın içinden geçmiyorsa hiç Kuşadası'na uğramadan Söke istikametine devam edeceğim. Motosikletimi bakın gaza basıyorum ivmelenme olarak. Gayet güzel gidiyor. Yoldaki araçlardan biri kalmıyor. Bakın gazı açıyorum. Ve şimdi gazı bıraktığımda da solumdaki araç uçup gidiyor. Bu gece Göcek yakınlarındaki benzin istasyonunda kamp kurdum. Bundan sonraki planım Kaş Kemer üzerinden Antalya kısmetse. Şimdi size Göcek Çarşı'da ufak bir tur attırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burası Göcek Çarşı. Göcek, Muğla ilinin Fethiye ilçesinin bir mahallesi. Göcek'le Fethiye merkezinin arası da yaklaşık olarak 27 kilometre kadar bir mesafe var. Yani burası ilçenin içinde olan bitişik bir mahalle değil. Ön tarafı deniz, arkası dağlarla çevrili.
Küçük bir kasaba. Yaklaşık nüfusu 5000 kişi civarı ve bu yaz daha artmakta. Gördüğünüz gibi falan boş. Yani pek insanlar yok ortada. Biraz sezon sakin geçiyor gibi gözüküyor. Belki öğlen saati olduğu için insanlar daha sokağa çıkmamış olabilir. Belki akşam saati, akşam serinliğinde mekanlar dolu olabilir. Şu anda gördüğünüz gibi boş. Hazır buraya kadar gelmişken şimdi size Göçek sahilde de bir tur attırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi solda evlerimiz, bahçe duvarımız, girişimiz, bekçi kulübemiz, sağ tarafımız deniz. Tabii şimdi burada hemen kenarlarda uyarı levhaları var. Özel mülktür, girmek yasaktır gibisinden, çimlere basmayın gibisinden uyarılar falan. Tabii bayağı bir levhalar falan var. Gördüğünüz gibi evlerin görüntüsü, manzarası bu. Yani sabah güneş evlerin solundan doğup önünden geçip akşamleyin de evlerin sağından batıyor. Yani bütün gün eviniz güneşe karşı bakıyor. Günlük güneşlik, yani öyle kuzey cephe diye bir şey söz konusu değil. Bakınız biz uyarı levhası daha. Gördüğünüz gibi burası da Göçek Marina. Marina'ya karşı evler ve işte teminki evler bu. Müstakil, bir etraf duvarlarla çevrili yasak şehir gibi bir yer. Etraf bakımlı, belediye çalışıyor demek ki. Çimleri falan biçili, yalılar temiz, otlar kesilmiş. Demek ki çalışınca belediyecilik oluyor. Benim dikkatimi çeken her iki adımda bir uyarı tabelası var. Hem önde hem arkada duvarın olduğu yerde özel mülktür girilmez, çimlere basmayın gibisinden bir sürü uyarı levhası var. Demek ki kazayla görmedim dememeniz için. Abi böyle bir eviniz var. Gelen geçen sabah akşam resim çekiyor. Ne yediği belirsiz, kim belirsiz, oldu belirsiz insanlar. Bu zenginlerin de işi zor ya. İkide bir böyle kameraların önünde olmak. Vallahi. Adamlar turist, kim bilir nereden gelmişler, resim çekiyorlar. Düşünsene böyle bir yerin var, bir evin var. Cama çıkamıyorsun. Arkadaşlar Göçek'e kadar gelmişken Göçek'in bir özelliğini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki de Türkiye'nin en çok motosiklet olan mahallesi olabilir. Bakınız Göçek'te bir sürü motosiklet. Motosikletler için özel yer bile yapılmış, yerler işaretlenmiş. Gözünüzün gördüğü kadar her yer motosiklet burada. Yani demek ki burada halkın ulaşımı Şeyini birçoğunu motosikletle sağlıyorlar. Sağa sola gidin gidin böyle sokağın sonuna kadar bitmiyor. Çeşit çeşit boy boy tip tip motosikletler, marka model hemen hemen hepsinden var ya. Elektrikli arabalar da, motosikletler de var. Üç tekerlekli. Yani Gökçek'in özelliklerinden birisi de motosiklet sayısının çok olması olarak söylenebilir. Yani en çok motosiklet gördüğüm kasabalardan birisi ya da ilçelerden, mahallelerden birisi. Motosiklet parkı orasıyla sınırlı değil. Mahalle içlerinde, sokak aralarında da bir sürü motosiklet var park etmiş. Gördüğünüz gibi burada da çeşit çeşit boy boy tip tip bir sürü motosiklet. Göcek turumuzu da böylece tamamlamış oluyoruz. Bu güzel, şirin Akdeniz kasabasından sonra istikametimiz Kaş, Fethiye üzerinden. Yaklaşık olarak Fethiye buradan 30 kilometreymiş. Fethiye'de durmayı düşünmüyorum. Oradan devam edeceğim durmadan. Hava da gayet sıcak gerçi. Bayağı bir yaz sıcakları başlamış. Kaş'a gitmeden önce Patara'ya uğrayayım dedim. Her yer olduğu gibi burayı da paralı yapmışlar girişi. Yani gördüğünüz gibi hiçbir yer bedava değil. Onun için de Patara plajına gitmekten vazgeçtim. Daha başka yerlere de giderim. Daha başka Antalya'da girerim denize. Ama böyle her şeyin paralı olmasını, para yapılmasını da yani pek yakıştıramadım. Bazen insanın karşısında yolda çok güzel manzaralar çıkıyor. Hakikaten bu sahilde sürmek, Muğla, Antalya, Akdeniz sahilleri çok harika, güzel koylar, güzel görüntüler veriyor. Bakın buraya da tepeye evler yapmışlar. Akdeniz'de yapılaşmayı görüyorsunuz. Koy tamamen dolmuş. Artık koyda yer yapacak, ev yapacak yer kalmadığı için artık bakın dağların tepesine doğru çıkmaya başlamışlar. Bu dağların tepesine nasıl çıkılır, nasıl gelinir? Yani nasıl su gider, nasıl her gün aşağıya yukarı çıkarlar? Ya bak yakından gösteriyorum. Artık dağların tepesine çıkmaya başlamışlar.
Meşhur Kaputaş plajı. Buraya da girmek ücretli. Bu kadar merdiveni inmek benim gözüm kesmiyor. Onun için aşağı inemeyeceğim. Yukarıdan bakmakla yetiniyorum. Kaputaş plajı. Bu yol 1962-1963 yıllarında tamamen el oyması, kompresörle işçilik, el işçiliğiyle yapılmış bir yol. Gördüğünüz gibi muhteşem dağları oymuşlar. Nasıl yapmışlar?
Sistem
Vallahi bile helal olsun ha. Çöpleri böyle topluyorsunuz ha?
Evet.
Desene bu kadar insan geliyor, mutlaka çöp çıkar.
Evet.
Bayağı çöp varmış ya. Kaputaş'ın çöpleri işte böyle götürülüyor, temizleniyor. Kaş'ın eşsiz güzelliklerinden bir plaj daha. Sarıgerme plajı. Şu anda Kaş ilçesini görmektesiniz. İstanbul'dan çıkarak Ayvalık, Selçuk, Kaş, Antalya üzerinden 1200 kilometre sonra Antalya'ya vardım. Antalya bildiğiniz gibi Türkiye'nin sebze üretim üssü. Bu seralarda genellikle Suriyeliler çalışmakta. Emeklerinin karşılığı olarak ürünün %25'ini almaktalar. %75'ini de sera sahipleri alıyor. Onlarla pek konuşmak istedim ama ekran kamera karşısında konuşmak istemediler. Söyledikleri buydu. Yani %25'ini alıyoruz emeğimizin karşılığını. Diğerini sera sahibi alıyor. Memleket nere?
Suriye Ançakalı.
Suriye Ançala mı?
Evet.
Ne işin var burada ya?
Bu domates var.
Antalya'ya çalışmaya mı geldin sen?
Evet.
Vallahi Allah. Kaç kişisiniz?
Bu 4, 5.
Oo, kalabalık he.
Eyvallah.
Suriye'nin neresinden dedin sen?
Nasıl?
Hangi şehri Suriye'nin?
Aa, Urfa.
Urfa'nın Aşkale.
Ançakala. Aşkale.
Ha. Suriyeli değil misin sen?
Yok.
Nasıl? Temiz Suriyeliyim diyordun.
Vallahi bu savaş var.
Ha, tamam. Ne kadar oldu geleli?
Vallahi bilmem.
<laughs> Bunlar kimler bunlar ne?
Bu Said.
He? Kim bu? İsmi ne oğlum?
Said.
Said mi? Bu?
Bu Yakin.
Yeğen mi?
Yakin.
Yakın. Ha. Ben de öyle dolaşıyordum, baktım seraları gördüm öyle dedim. Ya şey abim, bakayım seralara.
Evet.
Ha.
Maşallah güzel domates.
Maşallah. Domates mi oldu bu sene?
Evet.
Şimdi ne ekeceksiniz peşinden?
5 ne?
Oldu, hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu yaz sıcaklarında Antalya'ya geldikten sonra gidilecek en güzel yerlerden birisi de bildiğiniz gibi Manavgat Şelalesi. Ben de ilk olarak Manavgat Şelalesi'ne gittim bu sıcakta. Dedim serin serin püfür püfür dolaşırım diye. Bildiğiniz gibi Manavgat Şelalesi Antalya şehir merkezine 75 kilometre uzaklıkta Manavgat ilçesinde güzel bir park içinde içeride alışveriş yapabileceğiniz, turistik hediyelik eşyalar alabileceğiniz alışveriş yerleri var. Buradan hediyelik olarak, hatıra olarak ya da ihtiyacınız olan herhangi bir şeyi temin edebilirsiniz. Yani içeride alışveriş imkanı da var. Güzel bir park içinde bu yaz sıcaklarında gördüğünüz gibi şelalesi de şeyi de var, fiskesi de var, havuzu da var. Yani bu yaz sıcaklarında işte su sesi, gölge insanı ferahlatıyor. Tabii ağaçlık olduğu için yani içeride rahat dolaşıyorsunuz. Güneşe fazla maruz kalmıyorsunuz. Gölge olduğundan için serin serin bu sıcaklarda, yaz sıcaklarında dolaşmanız mümkün. İçerisi gayet bakımlı parkı. Gördüğünüz gibi her taraf pırıl pırıl, tertemiz, bakımlı. Ayrıca ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz lavabolar da mevcut. Yani burada herhangi bir mağduriyet çekme olayınız yok. Deminki havuzdan, fıskiye havuzdan bir görüntü daha gösteriyorum. Etrafında dolaşan kişiler Manavgat Şelalesi yani. Dolaştıktan sonra biraz oturayım, Ferahlayayım, serinlemek için bir şeyler içeyim derseniz kafeteryası da mevcut. Oradan bir şeyler içebilirsiniz. Bu da işte Manavgat Şelalesi. Ön tarafta gördüğünüz yerde eskiden su da akıyordu. Ama demek ki küresel iklim değişikliği şelaleyi de etkilemiş. Bakın sol taraftan su akmıyor. Demek ki Manavgat Şelalesi'nin debisi düşmüş. Yani eskiye nazaran. Ben öyle tahmin ediyorum. Aslında iki tane Manavgat Şelalesi var. Bu yukarıdaki büyük Manavgat Şelalesi turistik olan o. Aşağıda ufak Manavgat da var. Tabii o turistik olmadığı için yani zannediyor ki tek bir Manavgat var. İşte burada gördüğünüz gibi şelaleye gezmeye gelen kişiler hatıra fotoğrafı çekiyorlar. Manavgat Şelalesi etrafıyla, bahçesiyle bu kadar. Gezmek isteyenlere tavsiye ederim. Manavgat Şelalesi'nden sonra Antalya'nın diğer bir şelalesi Düden Şelalesi'ne, Varsaklar Mahallesi'ndeki Düden Şelalesi'ne gittim. Burası havaalanı, sol taraf havaalanı, sağ tarafta yeni yapılan adeta yeni bir Antalya kuruluyor. Onları görmektesiniz. İşte Düden Şelalesi'ne geldikten sonra girişinde her zaman olduğu gibi klasik hediyelik turistik eşya satan mağazalar, dükkanları görmektesiniz. Hatıra eşyalar buradan almanız mümkün. Büfeler de var tabii, yeme içme herhangi bir ihtiyaç duyduğunuz takdirde. Onun için alışveriş için büfeler de var. Düden Şelalesi'nin girişini görmektesiniz. Sağda gişeler var. Gişelerden 70 yabancı, tam 20 lira. Öğrenci de 10 lira. Ben 20 liralıktan aldım. İşte burada hizmeti görüyorsunuz. Biletinizi okutmak için bile görevli var. Ondan sonra içerisi gayet güzel, yeşillikli bir yer. Havada şansıma çok güzeldi. Fazla bir sıkıntı, zahmet çekmedim. İçeride de çeşitli bölümler var. Gördüğünüz gibi tuvaleti, şelalesi, restoranı, hediyelik eşya, mağarası falan. Gayet güzel bölümler de var. İçerisinde gayet iyi bir yürüyüş yolu var. Gördüğünüz gibi güzel bir yürüyüş parkuru falan yapmışlar. Buradan tabii bu şelalenin burası üst noktası. Biz merdivenlerden aşağı, ileride merdivenler var. Oradan aşağı iniyorsunuz. Yani şelalenin burası üst kısmı. Ben en sona bir dahaki şeyde göstereceğim. Çok dediğim gibi bakımlı güzel bir park alanı var. Yani gitmek isteyenler için yaz da olsa yeşillik olduğu için fazla bir sıcaklıktan etkilenmiyorsunuz. Dolaşması, gezmesi gayet rahat.
İşte burada bir aksilik oldu. Ben telefonumu kırdım. Bundan sonraki görüntü çok kötü olacak. İşte bu da yukarı, temin yukarıdan aşağı indik. Şelalenin üst tarafından. Bu gördüğünüz aşağıdaki kaynayan su tamamen doğal su. Yukarıdan akan su ise Kepez Hidroelektrik Santrali'nden 1960 yılında verilen su. Yani o yukarıdaki su santralden geliyor. Aşağıda ise yer altından kaynıyor. Düden, yani yer altından çıkıyor. İşte çıkışta da gördüğünüz gibi ziyaretçileri dolaştırmak için develer var. Böyle bir platform yapmışlar. Üstüne çıkıyorsunuz. Deveye biniyorsunuz. Size artık bir tur atlıyorlar. Tam bilemiyorum nereye kadar getirip götürüyorlar ama böyle de bir etkinlik var. İşte telefonumu kırdığım için Düden Şelalesi'nden size daha fazla görüntü paylaşamadığım için bu sefer de kusura bakmayın. Şu anda Antalya Muratpaşa'dayım. Hakikaten güzel yerler. Ferah, nezih, yeşillik her taraf, orman, park. Orman demeyeyim de park, yeşillik. Antalya'ya kadar gelmişken Muratpaşa ilçesinde de biraz gezeyim, dolanayım dedim. Burası Antalya'nın yüz ölçümü olarak en ufak ilçesi Muratpaşa. Ama nüfus yoğun olarak da en yoğun nüfusun olduğu bir yer. Yaklaşık olarak en yakın takipçisinden 3 kat daha fazla yoğunluğa sahip. 96 kilometre kare yüz ölçümü, 510 bin kişi de nüfus var burada. Yani kilometre kareye 5300 kişi düşüyor. Buna rağmen çok geniş, çok güzel sokakları var. Her taraf park dolu. Temin gördüğüm gibi her sokak arasında çok büyük, devasa park var. Ayrıca Düden Şelalesi'ni bildiğiniz gibi bir yukarı Düden'i Barsak Mahallesi'nde, bir de burada denize döküldüğü yer ikinci Düden Şelalesi de burada. Şimdi kısmetse onu da bir gezeceğim, göreceğim. Hem sizlere göstereceğim, paylaşacağım. Gördüğünüz gibi Düden Çayı yukarı Düden'den çıktıktan sonra 8 kilometre kadar sonra Lara'da, Muratpaşa'da Lara'da tekrar Akdeniz'e birleşiyor. Birleştiği yer burası. Kenarında çok güzel geniş dolaşma yerleri, gezi yerleri var. Ayrıca kafeler, çay bahçeleri de dolu tabii. Oturmak isteyen. Burada bir rafting şeyi var ama burada nasıl rafting yapıyorlar onu bilmiyorum. Benim aklım ermedi. Çünkü buradan sonra hemen oradan sonra aşağı bakınız şelale denizle birleşiyor. Tam burası denizin birleştiği nokta Düden Çayı'nın ve aşağı Düden Şelalesi.
Harika, nefis bir görüntü oluşturuyor. Gördüğünüz gibi yani su sesi insana huzur veriyor. Etrafı tabii yapılaşmaya kurban gitmemiş. Çok geniş parklar, yürüyüş alanları var, gezi alanları var. İlerisi Lara plajı, tam arka tarafımızda Konyaaltı plajı. Yani burası Konya sahilini ikiye bölen bir yer olarak söyleyebiliriz. Böylece iki Düden Şelalesi'nde hep beraber görmüş, gezmiş olduk. Antalya'ya kadar gelmişken denize girmek olmaz. Ben de bol bol denize girdim. Antalya'nın zaten deniz suyunu seviyorum. Sıcak oluyor. Ben sıcak deniz suyundan hoşlanıyorum. Kumsalları da geniş. Gayet güzel. Yalnız biraz birden derinleşiyor. Tabii bunu da herkes tercih etmeyebilir. Burası Antalya'nın iki büyük plajından birisi. Lara plajı. Antalya'da bildiğiniz gibi bir Konyaaltı var. Onu Düden Şelalesi bölüyor. Ondan sonra da Mersin'e doğru Lara sahili plajı var. Ben Lara'da girdim. Şimdi fazla da denizde çekim falan yapmadım. Yani tadını çıkarmaya çalıştım. Onun için kusura bakmayın, fazla bir görüntü veremiyorum sizlere. Ama dediğim gibi bol bol Akdeniz'de denizin tadını çıkardım. Yani birkaç gün bindim, birkaç gün girdim denize. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak ya. Talih kuşu başıma kondu. <laughs> Bir gezinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gezilerimde buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Dilerim daha güzel geziler sizlere nasip olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese mümkün olduğunca cevap yazacağım. Cevap yazamadığım arkadaşlar şimdiden kusura bakmasınlar, özel bir nedeni yok. Yollarda görüşmek üzere. Tekrar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.